Baba sen iyi gazeteci diyordun, orada kalmıştık şimdi. Oradan devam.
Çok iyi gazetecisin abi. Bu adam yirmi yedi yaşında spor müdürü olmuş doksan dokuzda.
on yedi
Ya yirmi yedi yaşında,
doksan yalan mı?
yaşında. Ben sanki on yedi yaşında müdür olmuş gibi geliyor bana.
yirmi yedi yaşında bırak.
yirmi dört de eyvallah.
Hayır.
yirmi dört mü? yirmi dört olmuş. Biz yirmi dörtte gazete giremiyorduk.
O şeyde çok acayip bir durum var. Bak buraya gelmişken söyleyeyim yani.
Çok haber yap.
Hani eleştiri, başka şeylere de geleceğiz.
Oraya gelince söyle bence.
on altı, on altı yaşında, on altı yaşında Hey dergisi değil mi?
on dört, on dört.
on dört, on dört.
on dört yaşında İlhan Emre röportaj
Şimdi sen, seni övme bölümü mü abi?
on dört ya Hey dergisi yayın yönetmenini on dört yaşında ba-
Seni övme bölümünde miyiz?
E su veriyorsun. Su verme bölümü abi.
bağlamış ya.
Baron'a su verme bölümü.
Sen de, ben de, biz de senin Hakan Safin gibi olduk. <laughs>
Bu arada hayır.
Ama şey neden biliyor musun?
Oo!
Evet, sana muhtacız abi.
Sana muhtacız.
<laughs> Ben de havaya bakayım Ali Bey gibi. Havaya bakayım olsun.
Dün akşam da bir havasını yaptı ya programda, ben duydum.
Aynen.
Hani kolejli olmanın artıları.
Tabii. Kolejden artık.
Native yani ana dil gibi.
Daha Boğaziçi'nin ekmeğini hiç yemedim baba bak bir de yani. Daha Boğaziçi
Doğru.
Bana çok ün, çok ünlü bir yorumcu şey demişti.
bölümü.
Ee, İbrahim Sefen'de de çalışmış. Bu adam Amerikalı olsa C I A direktörü olurdu. Bu adam tamam ben yazmışım.
Kaan Kural abi söyleyen. Kaan Kural bir de Ekşi Sözlük'te yazmış bunu. Başkasının ismiyle, nickle yazmıştı.
Yani sen biliyorsan sıkıntı yok. Ben şimdi isim vermeyeyim dedim ama şey hani bu adamın zekası,
Biz kanun dikini de biliyoruz da Ekşi Sözlük'te. <laughs>
Abi çok havaya sokuyorsunuz.
istihbarat zekası bu seviye yani.
Şimdi siz yarın gideceksiniz, biz baş başa kalacağız yani.
Yani dur şimdi bize
Bu ego yükseliyor, sonra bize patlayacak abi.
Biraz, biraz ezileceksin Haluk Bey, kolay değil bu işler.
Yani bizi lütfen abi.
yok şimdi gelmek istiyorsan
Abi sen ne
Ya da
gel
biz biz
giderken beni de götürün yani.
iki bin on sekize.
e desene abi biz de deriniz.
<laughs>
Biz, <laughs> biz
Abi bir dakika.
Abi gider ya da giderken beni de götürün yani.
de deriniz de abi.
Bir dakika.